Selam arkadaşlar, Sahin kanalına hoş geldiniz. İlk başta çok çok teşekkür ederim on K için. Şu an on K olduk. Ee, ayrıca bu kedim, merhaba. <laughs> Merhaba. İkisi de orada farklı, e, iki kedi de orada. Üç, dördüncü kedi de şu an farklı bir evimde. Onu da bu hafta getireceğim. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere dört tane toplam kedim oldu. İki tane siyah, bir tane böyle, e, aslan renginden böyle, ne derler, koyu kahverengi beyaz gibisinden. Öbürü de aynı kar gibi bembeyaz kedilerim var. Onlarla ilgili bir sürü videolar gelecek. Şu an bana bakıyor. Am, onlarla ilgili de bir sürü videolar gelecek. İşte kedileri tanıtacağım size. İsimlerini koyacağım. İsimlerini söyleyeceğim. Ve bunlar Allah'ın izniyle, e, beni bir ömür boyu, e, ne derler onu, yanımda olurlar inşallah. Daha doğrusu ne zaman öleceğimizi bilmiyoruz. E, ama yaşlanana kadar bu değilse de bundan gelen çocuklar beni, e, yalnız bırakmayacak. E, şu anki durum böyle. Çok kişi soruyordu kedilerle ilgili video, video, hani bir kedilerle ilgili çok video yap. Hepsini yavaş yavaş yapacağım. Bu aralar birkaç farklı problemim var. E, iş stresim var. Bayağı bir işle ilgili şu an yorgunum. Bir de on ikinci ay olduğu için işçilerin maaşını ödemem gerekiyor ve işçilerin farklı maaşları falan, tatil şeyleri, öbür sene için aldığım işler. Hatta bu hafta sonu mermer videosu çekeceğim. Mermer almaya gideceğim. Değil mi kediciğim? Belki bunu da götürürüm yanımda. Ee, e, mermer almaya gideceğim. Am, onunla ilgili video çekeceğim. Çok pahalı ve güzel mermerler. Her yerde bulamay-, bulabileceğiniz mermer değil cidden. Zaten videoda gördüğünüzde anlarsınız. Am, planlar biraz çok var. Planlar aşırı çok var. Bu M dört ile ilgili videolar falan yapmak istiyorum. Bütün B M W arabalarımla ilgili hatta video yapmak istiyorum. Ee, farklı dört YouTube kanalım var. Onlarla ilgili birkaç, e, ne derler, videoları çekmek istiyorum. O dört kanala, o dört kanalı da, e, üst seviyeye taşımak istiyorum. Yani şu an bu Sahin kanalını nasıl böyle aktif kullanıyorsam o dördünü de böyle aktif kullanmak istiyorum. Am, kediler için ayrı bir YouTube kanalı açmayı düşündüm. Ve TikTok hesabı açmayı düşündüm. Bir tane de Instagram. <laughs> Bunların da hakkı var. Bunlar beni çok farklı bir insan yaptı. Çok seviyorum bu hayvanları. Cidden çok, e, temiz, güzel, e, ve insana huzur veriyor diyebilirim. <laughs> Biraz zahmetli oluyor ama olsun. Ayrıca, e, büyük bir alışveriş yapacağım. Gerçi çok büyük alışverişler yapmıştım. Dur dikkat et, dur düşeceksin. Dur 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 dur. <laughs> Seni hiç ben bırakır mıyım? Seni ben hiç...
<laughs> Hadi in hadi aşağı, hadi in. Hadi git de arkadaşlarına oyna. İki üç tane git kıza da çak şurada. Ayrıca burada iki kız var. Bir erkek, dördüncü erkek gelecek. Ee, şu an bu paşa gibi yaşıyor. Giden gelen kızların pop şişesine vuruyor filan. Ya bu videonun aslında amacı şöyle, bir küçük e, toparlama e, amaçlı. Hani biraz daha bilin istedim neler gelecek, neler yapılacak. Çünkü Instagram'dan cidden çok mesaj geliyor. Mesaj kutusu full dolu. Farklı platformlarla ilgili videolar da bekliyorsunuz, onu da biliyorum. Hepsi en yakın zamanda e, ne derler, güzel bir sistem haline gelecek. E, Twitch'te olsun mesela. Bunu ben size birkaç kez dedim Twitch'te, e, her seferinde düzenli canlı yayınlar gelecek diye ama bir düzen tam tutturamadım. Sonra tam bir düzen tutturmak istedim. Üstelik gaming laptopta e, işte o zamanlarda Viyana'daki dairemde kalıyordum. Oradaki internet kötüydü. Buradaki internetler şu an çok iyi. Buradaki internetler de şu an burada iyi çekmiyor kaldığım evde. Çünkü burası çok yukarıdayız. Bayağı bir yukarıdayız. Kaç metre yükseklikte olduğunu şu an bilmiyorum. Biliyordum ama unuttum. Ee, buradaki internetlerin şu an W LAN'ları geri Viyana'daki e, daire e, eve götürdüm, yani küçük eve. Şimdi buradaki birkaç ekipmanları oraya götüreceğim. Sonra e, biliyorsunuz bir buçuk milyon euroluk e, video vardı. E, üçüncü alacağım ev. Orada ilgili çok yeni planlarım var Allah'ın izniyle. Yani şunu demek istiyorum. Hepsini e, yan taraftan e, bir düzene sokmam lazım ki bu e, işi de bir düzene sokabileyim tam tamına. Çünkü her şey istediğiniz gibi e, ya da düşündüğünüz gibi değil burada. Bayağı bir burada zorluklar oluyor. E, çaba, mücadele, işler, telefonlar, e, problemler. E, mesela sabah kalkıyorsun cumartesi günü sabahın saat sekizinde işçin arıyor. Ne bileyim inşaatta çok büyük sorun var. İsviçre'ye gelmen lazım. Bir an bakmışsın İsviçre'ye gidiyorum. Benim hayatım biraz böyle çok e, aksiyon değil de aksiyon da diyebiliriz hatta. Ama biraz böyle sakin bir hayat yaşamıyorum. Onu cidden söylemem lazım. Şükürler olsun bu kediler beni sakinleştiriyor. Um, öyle arkadaşlar. Şöyle bir küçük bir duyuru yapayım dedim. Bu da böyle bir küçük duyuru olsun. Bunu, bu videoya baktığınız için de çok teşekkür ederim. Öbür kanallarımda beklerim sizi. TikTok, Instagram, Twitch. Zaten YouTube'da arka tarafına bütün hesaplarımı koydum. Oradan beni takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın hele bu zamanda. Ve havalar da soğuk. Üstünüzü de ona göre giyinin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.